Ya siz harita sorularını seversiniz. İşte onlardan bir tanesi şöyle sorulmuş. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralı bölgelerde yaygın olarak görülen iklim tipleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkında diyor ki bir numaralı bölgede Akdeniz iklimi görülür demiş. Doğru mu? Evet, bir numaralı bölge Kaliforniya Körfezi'nin olduğu yer ki orada bizim Akdeniz iklimi vardır. Bu doğrudur. B şıkkına bakıyorum, iki numaralı bölgede ekvatoral iklim görülür demiş. iki numaralı bölge Brezilya'da Amazon havzasının olduğu yer ki orada yıl boyunca sıcak ve yağışlı olan ekvatoral iklim vardır. Bu da doğrudur. C şıkkına bakıyorum, üç numaralı bölgede okyanusal iklim görülür demiş. üç numaralı bölge Batı Avrupa kıyıları ki orada batı rüzgarları ve okyanus akıntılarının etkisiyle oluşmuş ılıman okyanus iklimi görülür. Bu da doğrudur. D şıkkına bakıyorum, dört numaralı bölgede muson iklimi görülür demiş. dört numaralı bölge Güneydoğu Asya, Hindi Çin Yarımadası ki orada yazın manyak yağış alan muson iklimi vardır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Son olarak E şıkkına bakıyorum, beş numaralı bölgede çöl iklimi görülür demiş. Şimdi beş numaralı bölge nerede? Avustralya'nın güneybatısında. Arkadaşlarım Avustralya'nın güneybatısında çöl iklimi değil Akdeniz iklimi görülür. Çöl iklimi biraz daha kuzeyde. Şurada Victoria Gibson çölleri var. Kuzeyinde muson iklimi, güneydoğusunda ise ılıman okyanus iklimi var. Her tür iklim görüldüğü için biz Avustralya'ya mayın tarlası diyoruz. Bir kez daha söylüyorum, güneybatısında çöl değil Akdeniz iklimi var. Biraz kuzeyinde Victoria Gibson çölleri var. Kuzeyinde muson iklimi, güneydoğusunda ise ılıman okyanus iklimi vardır. Dolayısıyla cevabımız nedir? E şıkkı diyoruz.